Müslüman olmadan önceki ismi Cassius Marcellus Clay Junior olan Muhammed Ali, on yedi Ocak bin dokuz yüz kırk ikide Kentucky, Louisville'de doğdu. Afro-Amerikan ve İrlanda kökenlidir. on iki yaşındayken boksla tanıştı ve kısa zaman içinde National A A U ve Altın Eldiven Şampiyonası'nda amatör kayıtlara girdi. Yine bin dokuz yüz altmışta Roma'da ağır hafif siklette altın madalya alarak profesyonel lige döndü. on sekiz yaşındayken katıldığı Roma Olimpiyatlarında altın madalya aldıktan sonra ünü giderek artmaya başladı. bin dokuz yüz altmış dört yılında yirmi iki yaşındayken Es Liston'u yenip dünya şampiyonu oldu. Bu zaferden sonra dinini değiştirdiğini ve İslam'a geçtiğini açıkladı. Muhammed Ali ismini aldı ve çok sevdiği boksa bin dokuz yüz altmış yediden bin dokuz yüz yetmişe kadar ara vermek zorunda kaldı. Vietnamlılar bana hiçbir kötülük yapmadılar ki onlarla savaşayım diyerek Vietnam Savaşı'na gitmediği için beş yıl hapis ve on bin dolar para cezasına çarptırıldı. Lisansı ve pasaportu elinden alınınca dava süresince maddi sıkıntılar yaşadı ve iflas ettiğini açıkladı. Ailesinin yardımı ve üniversitelerde para karşılığı yaptığı konuşmalarla geçimini sağladı. bin dokuz yüz yetmişte temyiz davasını kazanıp tekrar boksa döndü. bin dokuz yüz yetmiş birde Joe Frazier ile asrın maçına çıktı ve profesyonel boks kariyerinde ilk defa kaybetti. Uzmanlar üç buçuk sene aradan sonra sadece iki maç yapan Muhammed Ali'nin bu kadar zor bir maça hazır olmadığı görüşünde hemfikirdi. Fakat o en kısa zamanda tekrar şampiyon olmak istiyordu. Ardından çenesinin kırıldığı maçta Ken Norton'a sayı ile yenilince kendi ve yakınları dışında birçok kişi kariyerinin bittiğini sandı. Fakat o azmedip ard arda ünvan için rakip olan boksörleri bir bir yendi. Ken Norton'u yenip rövanşını aldı.
bin dokuz yüz yetmiş üçte Joe Frazier ile ünvan maçı için anlaştı. Arada sadece Joe Frazier, George Foreman maçı kalmıştı. Frazier sürpriz bir şekilde iki roundda knockout oldu. Ali böylece önce Frazier ile maç yapıp arkasından da Foreman'la maç ayarladı ve iki maçı da knockout'la kazandı. Böylece hem kaybettiği ünvanını alacak hem de daha bitmediğini gösterecekti. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Foreman'ın bahisçiler de yediye bir favori olduğu maçta rakibini hiç beklenmedik bir taktik ile sekizinci roundda knockout edip hak ettiği ünvanı Floyd Patterson'dan sonra tekrar elde eden ikinci boksör oldu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Springs'e yenilip ardından aynı yıl rakibini yenince dünya şampiyonluğunu üç kez elde eden ilk boksör oldu. O zamanlar sadece iki Dünya Boks Federasyonu olması değerini daha da farklı kılıyordu. iki bin sekiz yılı itibariyle sekiz Dünya Boks Federasyonu bulunuyordu. Muhammed Ali'nin etkin döneminde en iyi boksörler ünvanı elde edebilmek için mutlaka karşı karşıya gelirlerdi. George Foreman bin dokuz yüz doksan dört yılında yirmi sene aradan sonra tekrar dünya şampiyonu olması ve ünvanını çok kez savunması o dönemin boksunun birçok ülkede neden altın yetmişli yıllar diye anıldığını bize anlatıyor. Profesyonel döneminde sadece beş kez yenilen, olimpiyat ve dünya şampiyonu olan Muhammed Ali, otuz altı yaşına kadar bütün şampiyonlar için tek isim olmayı başardı ve otuz yedincisi knockout olmak üzere elli altı maç kazandı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde boksu şampiyon olarak bıraktı. Sonraları Parkinson hastalığına yakalanan Muhammed Ali'nin motor becerileri ve konuşması ciddi biçimde zarar gördü. Ancak üstlendiği yardımseverlik ve iyi niyet elçiliği görevleri ile etkin bir isim olarak anılmaya devam etti. Ona sadece bir boksör olarak bakmamak gerekir. Çünkü o gücüyle olduğu kadar kişiliğiyle de hep daha iyisini yapmaya çalışmıştır. bin dokuz yüz altmış Roma Olimpiyatlarından döndükten iki gün sonra bir lokantada sadece beyazlara servis yapıldığını öğrenince altın madalyasını Ohio nehrine atmıştır. bin dokuz yüz doksan altı Atlanta Olimpiyatlarında bu madalyanın yerine başka bir altın madalya kendisine verilmiştir.